Bunlar ne yapıyor? Lan oğlum ne yapıyorsunuz ya? Lan nereye gidiyorsunuz oğlum ya? Abi bu nedir ya? Nedir bu yani? Bunun, bunun açıklaması nedir? Bir tane kılıç tutmuş gidiyorlarmış gibi. Bak bak. Hareketlere bak. Merhaba arkadaşlar, ben oyun oynayan adam. Savaş Simulator yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. En son sizlerle birlikte level altıda kalmıştık. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde hemen bir şunları göndereyim. Ee, askerlerin nasıl olduğunu öğreneyim. Askerler e, kalkanlı asker kullanmışlar genelde. Çok sağlam olmuş aslında ya. Nasıl geçeceğiz bu bölümü? Evet. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Onlar shield kullanmıştı. Kalkanlı asker. Biz de önce bir şöyle biraz shield kullanalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on da buraya koyalım. on. Şu şekilde shieldleri koyduk. Ondan sonra e, shieldlerle shieldler kapışırken şuralardan footmanlerin girmesini istiyorum. Şu şekilde yandan girmesini istiyorum footmanlerin. Şöyle. Aynı şekilde buradan iki, üç, dört, beş, altı. Footmanler bu şekilde giriş yapacak. Daha sonra e, üç yüz paramız kaldı. üç yüze de on tane poacher yani okçu koyabiliyoruz. on tane koyacağımıza göre şöyle şuradan yok şuradan yapsak bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde şöyle bakayım. Şu, şuradan bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Şu şekilde bir saldıralım bakalım ne olacak. Bunlar ne yapıyor? Lan oğlum ne yapıyorsunuz ya? Lan nereye gidiyorsunuz oğlum ya? Abi bu nedir ya? Nedir bu yani? Bunun, bunun açıklaması nedir? Bir tane kılıç tutmuş gidiyorlarmış gibi. Bak bak. Hareketlere bak. Oysa ki çok güzel olacaktı ya. Bunlar ne yapıyor? Ha bunlar okçu. Abi ya çok kötü oldu ya. Nereye gitti onlar? Ayrıldılar mı? Aynen ayrılmışlar. Şimdi şu an burada ne oluyor? Şuna bakayım. iki kişi, üç kişi, dört kişi saldırıyorlar şu an. Gırtlağına gırtlağına sokuyorlar ama ortalıkta bir şey yok. Yani hala öldüremediler. Al okçularımız gitti. Abi çok kötü oldu ya. Oo çok kötü oldu. Dur. Dur tekrardan dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde koyuyorum. Daha sonrasında şu footmanleri abi Şöyle aralarında boşluk olacak şekilde koyacağım. Yoksa birbirlerine çarpıyorlar. Aynı şekilde buraya koysak. Şu şekilde üç, dört, beş. Ee, şimdi poacher'ları koymak istiyorum. Şu şekilde poacher'ları koyayım. Şuraya da şöyle hızlı hemen koyuyorum. Ee, Peasant'lar kaldı ve Boxer kaldı. Peasant koyayım şöyle. Şuraya da aynı şekilde Peasant koyuyorum. Şu an başlatıyorum, bakalım ne olacak. Ama abi ya çok kalabalık ya bunların şeyi. Bunların shelter'leri çok kalabalık ya. Yok abi yok. Shelter'leri çok kalabalık. Bizim de bayağı bir shelter koymamız gerekiyor. Lan şuradan başlayacağım var ya, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Biraz da şuradan koyayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi altı tane de peasant koysam ne olur? Hiçbir şey olmaz ki. altı tane peasant ne lan? Neyime yarayacak? Her neyse şöyle bir göndereyim bakayım. Maviler çok baskılı oynuyor şu an. Şu an acayip baskılı oynuyorlar ya. Her yerde bizim adam var. Her yerde bizim adamlar var. Çok kötü oldu bu ya. Lan adamlar da hiç ölmedi lan neredeyse. Baksana ya abi, yok burada böyle olmuyor ya. Büyük karakter kullanmamız lazım ya. Olmuyor abi böyle. Şuradan bir chariot. Şuradan bir chariot koyacağım. altı yüz kalacak. altı yüze de altı yüze ne koyayım? altı yüze de şöyle chariotların arkasından doğru footmanleri koyuyorum. Chariotlar gittikten sonra footmanler gitsin. Değil mi? Yani. Bakalım ne olacak. Hadi lan. Abi niye bunlar hiç adam öldüremiyor ya? Çok güçlü yapmışlar ya adamlar kendilerini. Çok fazla asker yapmışlar ya.
Baksana. Adam kalmadı bizden ya. Chariotlar da hiçbir işe yaramadı. Bir tane Chariot. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane şey koyduk. on tane de boksör koyabiliyorum. on tane de boksör koyayım şunların arkasına doğru şöyle. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakalım ne olacak böyle. Bizim adamları vurma lan. Chariot. Şu an kapışmayı izliyoruz arkadaşlar. Evet, bakıyoruz adamlar kaçıyor. Bizim boksörlerin hepsi öldü tabii ki de. Ha, bir tanesi ayakta kalmış. Şu an bakıyoruz. Bunlar nereye gidiyor? Ortalık yine birbirine girdi. Ortalık kan revan. Ama şunu görmek istiyorum şu an ben, bir dakika. Adamlar ne taraftan geliyor? Hı, diğer taraftan, yani bu taraftan geliyormuş adamlar. O yüzden Shell'i buraya dizmemiz gerekiyor bizim. Orada hata yapıyoruz. iki, üç. Aslında bakayım. Dur, Shell dizelim biz bakalım. Şu şekilde Shell dizdik. Bir tane Chariot'u buraya buradan koyduk. Shell'in arasında footman'leri koyuyoruz. Şimdi bu şekilde almamız gerekiyor yani. Artık alalım, yeter. Çok zormuş ya bu level altı. Harbiden zormuş ya level altı. Nasıl geçiyoruz ya biz burayı? Heh. Tamam, o tarafa aldık, tamam. Bu taraflarda şeyler kapışacak. Hadi bakalım. Hadi lan, bu sefer alacağız lan. Hadi, inanıyorum lan buna. Hadi lan. Hadi. Hadi lan. Vurun abi, indirin abi şunu. İndir indir indir. Çok güzel. İndir indir indir. İndir, kafasına kafasına vur. Vur kafasına. Vur. Bak kaçmış bak, bir tanesi kaçıyor bak. Kaçıyor kaçıyor, alttan kaçıyor bak. Abi çok güzel, kazanacağız bu sefer, kazanacağız. Çok inanıyorum, hadi ayrılın abi, ayrılın. Abi ayrılır mısınız lütfen? Lütfen ayrıl bak, ne yapıyorsun, adamı sürüklüyor ya. Ayrılır mısınız ya? Koş abi, peşinden koş. Koş onu. Koş, yakala onu. Yakala getir onu başka. Heh. Bak. Bak yakalayın onu bak. Hadi yavrum. Hadi. Koş. Koş yakala onu be. Hadi be, yapabilirsin be. Yapabilirsin be. Yaptım be. Allah belanızı be. Bak takıldı bak, takıldı gidiyor. Takılmamış. Dön gel, dön gel. Dön gel. Aha şurada asker. Aha şurada kapışıyorlar. Vur ona, vur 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 vur. Vur indir onu, vur indir, vur indir, vur indir. Aferin. İndir indir indir. Adam tek başına iki kişi indiriyor ya. İndirtme indirtme. Vur ona, vur. Vur. Allah belanı versin be ya.
Şş, aslan geliyor bak, geliyor. Geliyor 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 geliyor. Vur ona. Vur onu. Bak onu indirmen gerekiyor. Onu indirmen. Sok. Bir tane daha. Bir tane daha sok. Vur. Vur lan. Vur lan. Vur vur. Lan vurun lan şuna. Vurun, Allah belanı versin. Adam tek başına bir herkesi indirdi ya. Ya böyle bir şey olabilir. Adam dört, dört kişi indirdi tek başına ya. Abi bu nedir ya? Ha, nerede bizim adamlar? Kimse kalmadı mı oğlum? Aha şurada birileri var. Orada kovalaşıyorlar. Şunlara da kovalaşıyor. Şuraya niye kimse gelmiyor? Bak bu adam burada bekliyor arkadaş. Adam burada bekliyor. Böyle kalmış burada. Niye buraya kimse gelmiyor? Ha? Niye kimse gelmiyor la buraya? Ha geliyorlar. Aha tamam yakaladı, onu yakaladı, onu yakaladı artık indirmen lazım artık bak. dört kişi indirdi o adam bak. O adam dört kişi indi abi ya. Of işte bu. Abi çiftçiler hep böyle oluyor ya. Evet çiftçiler var ya çok iyi ya. Neyse hadi yürü bakalım yavrum. Hadi yavrum. Hadi yavrum çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok minnacık kaldı. Yürü be. Yürü çok güzel. Çok iyisin be. Yürü be. Onu alırsan var ya, onu alırsan el bizim. Alırsan el bizim. Abi ya adam tek attı be. Ananı satayım adam tek attı be. Ya helal olsun sana ya. Bir tane adamları kaldı. Nerede o? Bir tane adamları kaldı galiba. Bir tane. Aha şurada saklanıyor, gördüm. Gördüm, burada saklanıyor. Bizim adam da burada galiba. Bakayım. Aynen bizim adam da burada da. O daha çok adamımız varmış. Bu el bizim arkadaşlar. Bu eli geçtik. Bu sefer level altıyı geçtik. Koş gel. Koş gel. Koş gel. Takılma oraya, takılma. Takılma oraya, takılma. Koş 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 koş. Yavrum benim be. Koş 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 koş. Bak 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 bak. Nasıl koşuyor bak. Bak diğer ne? Diğer, aha diğeri de gelmiş. Takılma. Ya gerizekalı takılma oraya işte be. Ne salak adamsın ya. Hadi yavrum yürü be. Yürü. Yürü, alman gerekiyor. Al bizim oyun olsun. Al oyun bizim olsun. Al oyun bizim olsun. Al bizim olsun. Al bitsin. Al bitsin. Al bitsin onu. Al onu. Al onu. Al. Al onu. Al. Al. İşte bu. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Level yediye geçtik. İşte bu. Ahaha. Odi. Level yedi. Şimdi şöyle bir gönder. O ne lan? Abi adamlar yine shelf gelmiş. Shelf gelmiş. İki tane şey, bir de o büyüklerden gelmiş. Ben o iki tane de köşeden. O lavuklar taktikten taktik gelmiş. Bir dakika, o zaman bunlara chariot şart. Ama chariotları buradan böyle vursak. Shelf diyor. Shield'leri buradan vereceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yeter buradan. Ondan sonra Archer'ları göndermemiz gerekiyor. Bunlar shield'le kapışacak. Şöyle şuradan şöyle Archer göndersek.
Adamların çünkü okçusu var. Ay şey, okçu, aynen okçuları var adamların. Şu şekilde göndersek ve on şöyle ortadan da gönderelim, onlar da hemen ölsün. Hemen bir deneyelim arkadaşlar nasıl oluyor, ne bitiyor, ne, ne kalıyor. Tamam, Shield'in zaten yarısını indirdik. O konuda bir sıkıntı yok. Abi herifler çatır çutur indiriyor ya. Ne yapıyorsunuz lan? Hadi abi yaklaşın şuna. Abi bizdeyken böyle vurmuyor lavuklar ya. Bak karşı takımda nasıl vuruyorlar ya. Bizdeyken böyle vurmuyorlar ya. Ben de büyük bir şey kullanacağım. Katapult muydu? Balista mıydı? Neydi onun ismi? Dur şöyle kullanıyorum hemen. Şuradan bir tane chariot. Salladım arkadaşlar şimdilik. Bakmak için. Arkadaşlar demin oyun kapandı. Oyun daha yeni olduğu için e, bu görüntülerden herhalde görüntü kaydı, böyle bir anda oyun kapandı. Tekrardan devam ediyoruz. Bu arada level dokuz oldum. Ha, level dokuza kadar geldim. Video e, oyun kapanınca video programı da kapanmış. Maalesef ben de dokuzuncu level'a geldiğimde fark ettim. Her neyse hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle önce bakıyoruz adamların tipine. Ne var ne yok. Ortadan onları gözlem. Yanlardan spearmenler, en arkada okçular. Hadi bakalım. Şimdi benim bu adamlara göndermem gereken şeyler ne olabilir? Spearman olabilir. Şöyle birazcık Spearman koyabiliriz arkadaşlar orada. Ama şöyle şunu bir daha tekrardan denemek istiyorum. Hmm. Tamam. Şuradan koymamız gerekiyormuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane Spearman koyduk. Spearmanlerle kapışırken onlar şöyle koyalım. Onlar Spearman'le kapışırken şu sağ taraftan Chariot'un gelmesini istiyorum. Oradan Chariot'lar girsin. Daha sonrasında e, Spearman'ler vardı. Spearman'lerin yerine şöyle Archer'ları koymak istiyorum. Şöyle birazcık Archer koyayım arkadaşlar. Evet, Archer'larımızı koyduk. Daha sonra Footman'lerimizi koymak istiyorum. Ki en arkadaki şeyleri alabilmem için, yani o ok atanları. Daha sonrasında katapultu koymak istiyorum şöyle en arkaya. iki yüz yirmi iki kaldı. Onları da ne koyalım ne koyalım. Şuraya biraz da shelf koysak yüz, yüz kalır. yüze de şöyle bir footmanlerin oraya şöyle şunları da koyduk mu tamamdır. Bakalım ne olacak şimdi.
Ne oluyor lan? Abi şu şeyler atıyor, çok kötü oluyor ya. Vur, vur lan, vur vur vur, vur ölsün vur. At onu yavrum, at onu. At onu, çok güzel. Vuramadık, vuramadık ama vuramadık. O kırmızı gidiyor. Ulan arkadan bir arkadan bir yanaşsam var ya çok güzel olur ha. Hadi lan. Vur onu, arkadan vur ona, arkadan vur ona. Ya oyun yine kaydı ya. Yine kapanacak var ya. Oo ölmüşüz lan. Abi şunları geçemiyoruz ya. O işin adı neydi ya? Canon Cray miydi? Neydi onun ismi? Değil. O zaman balista. Aynen balista. Ben de balista kullanacağım. Ben de balista kullanacağım. Benim de hakkım. Şöyle balistaları koyuyoruz abi. Balistaların arkasına da e, footmanleri döşüyorum. Şu şekilde footmanleri döşüyorum. Bakalım ne olacak böyle. Çat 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 çat. Vur. Vur lan. Abi adamlar hepsini ortadan gönderdi. Biz hepsini ortadan gönderdik ya. O yüzden arkadaşlar oyun tekrardan kapandı. Ee, oyun Free Alpha, Free Alpha, Alpha. Her neyse. Hani oyun yeni olduğu için bu, bu tarz hataların olması gayet normal bence. Normal karşılıyorum. Level dokuzdayız arkadaşlar şu an. Oyun sürekli kapandığı için videoyu çekemiyorum. Yani bayağıdan beri uğraşıyorum. Sürekli oyun kapan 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 kapan. Yani videoyu devam ettiremiyorum arkadaşlar. Level dokuzdayız. Oyun biraz daha kendine geldiği zaman, e, yani biraz daha ilerlediği zaman, asıl, asıl oyuna geçildiği zaman arkadaşlar, alfa kısmından çıktığı, çıkıldığı zaman oyun çekmeye devam edeceğiz. Level dokuza kadar gelebildik. Daha fazla gidebilirdik ama oyun buna müsaade etmedi. Yani sürekli donuyor, sürekli donuyor. Ben yine arada bir çekmeye çalışırım. Eğer çekebildiğim zaman yayınlamaya çalışırım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrardan. Daha fazla istiyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bitti.